Sosyal terapi bana küfür etsene mi? Nasıl yani? Kadınların <laughs> yanına gelip de.
Otursana.
Çocukta da tam sosyal tipi var, Akaya benziyor amına koyayım.
Hı hı. Böyle şaka oynuyor amına koyayım.
Bana bir küfür edebilir misin ya?
Gerek var mı?
Var çünkü çok saçma bir şey yaptım. Küfüre ihtiyacım var. Böyle sağlam.
Sağlık olsun be abi, boş ver.
Ne?
Sağlık olsun.
Sağlık olsun diye diye iyice mallaştık. Küfüre ihtiyacım var acilinden.
Yok ya, boş ver.
Lütfen. Hadi hadi. Söv bana. Bir, bir cümle.
Bir cümle.
Aynen.
Bilemedim ya.
Hadi abi. Çok yaratıcı
Ya kardeş nasıl delikanlısınız siz ya amına koyayım? Sen beynini siktimin amcıyı senin de.
Senin kafanı sikeyim diyeceksin herhalde.
olmasına gerek yok.
Senin kafanı sikeyim yani.
Çok.
Heh.
<laughs>
Edeceğin küfürün amına koyayım senin.
Niye abi amına koyayım? <laughs> Adam küfür etti lan avrat düz gitmedi ki.
Senin kafanı.
Hadi abi. Çok yaratıcı olmasına gerek yok.
Senin kafanı sikeyim yani.
Çok çok doğru.
Oradan böyle.
Teşekkür ederim. Kendime geldim vallahi. Eyvallah. Ah. Konu açsana.
Duymuyorum.
Konu açsana.
Konu açayım.
He he. Ne açabilirsin?
Psikolojik problemlerin hakkında konuşabiliriz.
Haydi.
O kadar belli oluyor mu ya? <laughs> Ya yalnız hissediyorum ya. Hani derler ya iki yalnızlık vardır. Bir seçilmiş yalnızlık.
Loneliness bir de alone.
Ne alın? <laughs> İngilizcem hazırlıktayım ya.
Hazırlıktasın.
Evet.
Büyük görünüyorsun.
Yapma ya.
Mezuna mı kaldın?
Yo, on dokuz yaşındayım.
En az yirmi iki.
yirmi iki en az.
Evet.
Hadi. <laughs> Sen moral bozmaktan başka bir şey yapmıyorsun. Beni yağların oraya götürür müsün?
Kız tatlıydı bu arada.
Teşekkürler.
Ananı sikeyim.
Tamam, bura abi. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Eyvallah.
Bu güzelmiş. Bu <laughs> Agaya, agaya bak agaya.
Dostum biraz yalnız kalmak istiyorum ya. Biraz yalnız kalsam daha iyi olacak, evet.
Öyle insanlar var ya.
Hep de gariban temiz yüzlü çocukları seçiyor ha.
Yazık la çocuğa.
Kul Merhabalar, kanalım var da vlog çekiyorum. Siz de çekebilir miyim? Şöyle abone olmalarını söyleyeceksiniz ama. Şöyle. Bir dakika. Videoları beğenin çünkü benim söylemem herhalde bir şey ifade etmiyor. Bir türlü olmuyorlar. Aynen. Ha. Hani videoları izleyip geç geç geçmeyin yani. Bunu diyeceksiniz. Yani ana tema bu. Bekliyorum. Biriniz başlayın, diğeriniz devam ettirin.
Tamam.
Tamam.
Kanala abone olun. Bizden rica etti. İzleyip abone olmuyormuş.
Aynen.
Kanala abone olun.
Tamam. Sen de yazık çocuğa hani o kadar çekiyor emek.
Yazık yani, bu kanala abone olun, o kadar uğraşıyor, bakın gelip bize soruyor.
Aynen. Tamam. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Süpersiniz.
Hayat Kadıköy'de ya.
Evet Bir şey soracağım. Burnun
Amına koyayım, ben üniversitede Vine çekiyordum.
İyice gözüm açıldı.
altı yedi tane kız lazımdı. Bir tanesine Vine çekiyorum da dedim sapık mısın demişti bana amına koyayım.
<laughs>
Senin doğal burnun.
Pardon, ben yabancı.
Yabancı. Are you noise? Uh, your noise is aesthetic. Noise. Your noise is aesthetic.
Thank you.
Uh, yes. Uh,
Ya bu kimin götü hocam ya bir çıkar.
But aesthetic or not aesthetic?
Abla kamera götün çıkıyor.
My nose.
Whose? Your nose. Yes. Your nose is natural.
Ah yes.
Yes. Can you take your nose photo? Can I take your photo? No, no, your nose. Because I show I show to my doctor and hey doctor, I want to this noise. Okay, you understand?
Yes, of course you can.
Okay. Wait. Thank you.
Ben mesela bazen yalnız yemek yediğimde kendimi çok sefil hissediyorum.
Evet.
O
Dışarıda yediğinde mi özellikle?
Yemekhanede
<laughs> Ben her yiyişimde neden yalnızım ki diye.
Yani ben açıkçası e, sana inanmıyorum.
Niye?
Çünkü küt diye konuşma açabilen bir insan yalnız olamaz.
Belki de o yüzden yalnızdır herkes, hani yeter ama durmadan. <laughs> Durmadan konuşuyor bu ne falan. Öyle
Şu gülümseme kadınlarda işe yarıyor beyler.
olabilir mi? Öyle insanlar da var çünkü biliyorsun yani hani muhabbeti sarmıyor.
Yarın bir deneyim. Evet, adam Kerem Aktürkoğlu'na benziyor, doğru.
Katılıyorum. Yani ben mesela bazen kendi muhabbetime bile katlanamıyorum.
Beyler bir C S kadrosu hazırlasanıza bana ya, yakışıklı olsun sizin gibi.
Tamam Kemal sen, ben Mustafa.
Kemalli memalli şöyle.
Rasim.
Abi Kemal duşa girdi. Gelecek.
Kanka biraz
Am suyu mu?
<laughs> Musti.
Am suyu burada mı? Am suyu Musti?
Burada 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 burada.
Yürüyelim mi ya?
Ataberk abi çok yanlış anladı.
Kızlar da takip ediyor, anlamadım. Korkuyorum hani sanki arkadaşım gibi. Aynen. İyidir sen.
Harbi misin sen?
Harbiden korkuyorum yani, niye takip ettiğini de anlamadım.
Birazdan gireriz ya.
Bir tane kız sabahtan beri takip ediyor ya. <laughs> Ay.
Şu taraftan gidelim.
Hocam bunların videoları çok güzel sosyal terapinin ama beş dakika falan izleniyor ya.
Sizin de dikkatinizi çekiyor mu?
Ya bir de abi o ses, o ses var ya, o sesi bir düzeltebilseler.
Evet, çok kafa sikiyor abi o ses. Bu arada arkadaşlar S M A hastası bir kardeşimiz var.
Abi.
Ee, haberiniz olsun. S M A alt tire Yunus Emre Turan. Valilik onaylıymış, bir kardeşimizden geldi. Destek olursak mutlu oluruz. Sağ olun, var olun. Reis az daha duraydın, bir kız vardı amına. Ya Batu amına koyacağım sabahtan beri am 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 am.
<chuckles>
Vallahi chatte sadece seni görmek.
Annem bizi ağam.